Metin Yıldız, Galatasaray'ın büyük Metin'i. Sarı kırmızılı formaya yıllarca hizmet etmiş ve armanın hakkını fazlasıyla vermiş bir görev adamı. 24 Kasım 1960 yılında Sivas'ta hayata gözlerini açar Metin Yıldız. Küçük yaşta ailesiyle birlikte İstanbul'a taşınır ve Çağlayan semtinde futbol topuyla tanışır. Küçük yaşlarda tanıştığı futbol topu ona hayatının fırsatını sunacak ve genç yaşta katıldığı Galatasaray seçmelerinde sarı kırmızı renklere katılmasını sağlayacaktır. Galatasaray altyapısında birçok kategoride forma giyen Metin Yıldız. Fakat öyle bir gün vardır ki asla unutamaz. 1978 yılında Galatasaray Amerika'nın Kozmos takımıyla bir maç yapacaktır ve genç Metin, genç milli takım kampındayken dönemin Galatasaray Teknik Direktörü Coşkun Özarı tarafından profesyonel takıma davet edilir. Elbette Galatasaray'da oynadığı yıllarda unutamadığı birçok maç vardır ama Neuchatel Xamax zaferinin yeri onun için çok ayrıdır. Galatasaray'ın Avrupa'da fırtına gibi estiği dönemlerde kadronun vazgeçilmezlerinden biridir Metin Yıldız. Ona göre o takım Galatasaray'ın gelmiş geçmiş en iyi kadrosudur. Bir dönem Galatasaray Teknik Direktörlüğü yapan Gheorghe Hagi'nin de yardımcılığını üstlenir Metin Yıldız. Galatasaray'ın yaşayan efsanesiyle önemli başarılara imza atarlar. Yıllar geçse de Galatasaraylı Büyük Metin olmak onun için çok ayrı bir mutluluk. Galatasaray kelimesi Metin Yıldız için çok özel anlamlar içeriyor hala. Onun için Galatasaray bir yaşam biçimi.